Çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız bu maçı.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses gel. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses gel. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede. Lokman, ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok ister. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hisler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerinizle cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmaz. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre? E unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Hastasıyız dede. Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta. Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok işler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerli cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre. He unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Hastasıyız dede.
İsyan Tetik, Adana Seyhan, Sarantalı, iki bin on beş, Yükselen Sesler Record.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Arman çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Evet,
Adana çocuğu bu ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede. Lokma, ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok işler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerli cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre. E unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Hastasıyız dede.
İsyan Tetik, Adana Seyhan, Sarantalı, iki bin on beş, Yükselen Sesler Record.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte. Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo armanız hadi gözde bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan gidik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkartak. Adana çocuğu bu ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken orduya girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede. Lokman ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok hisler. Ben sahneye çıkardım evet böyle fişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzel.
Arkadaşlar video iyiydi yani. İki maç üst üste herkesi öldürdüm. Birinci oldum da yani. Bir gene yenemedim yani. Her her zaman kazanamayız zaten. Bu belli bence. Her zaman kazanamayız. Yine de videonun sonuna geri geldim ben. Görüşürüz. Ya şunu.